Merhabalar sevgili Huzur Altın'da izleyenleri. Bugünkü konumuz yaşlılıkta mobilizasyon, egzersiz ve
Ameliyat sonrası bakımımız.
ameliyat sonrası bakımımız. Bugün hem sektöre bilgiler vereceğiz hem de biz yaşlı bakım merkezlerimizde bu süreci nasıl işliyoruz Duygu Hanım'la beraber sohbetimizi gerçekleştirip anlatacağız. Duygu Hanım önceki videolardan da hatırlıyorsunuzdur. Kendisi Gordion Yaşlı Bakım Merkezi'nde hem kurum müdürü hem de sosyal hizmet uzmanı olarak çalışmakta. Hazırsanız videomuza başlayalım sevgili izleyenler. Huzur altındasınız. Duygu Hanım, vakit kaybetmeden ilk sorumu sormak istiyorum. Yaşlılara pozisyon verilmede yapılan en sık hatalar nedir? Birazcık kitabın ortasından girmek istedim ki çok sorulan bir soru çünkü ve teknik bir konu.
Evet.
Bunu anlatabilirsek çok mutlu olurum.
Normalde hastalarımızın pozisyon verilmesi gerekiyor. Yani iki saatte bir pozisyonlarının verilip bunlara dikkat edilmesi. Özellikle özellikle bazı hastalarda havalı yatağın serilmesi gerekiyor gibi. Ama evlerde ya da tecrübeli olmayan kişilerde bazı sıkıntılar yaşanmakta. Bunlar da hastanın vücudunun tam anlamıyla nemlendirilmemesi, uygun bası yerlerinin yani yatak yarası oluşulabilecek bazı yerlerin yastıklarla desteklenmemesi, ürünlerin çarşaf, çamaşır, pamuklu kullanılmaması, pozisyonda ve yatağa bağımlı olan hastalarda yatak çarşaflarının ve yastığın, yorganın, serilen ara çarşafların kırışık olması ve vücudun bu şekilde temasta bulunması yatak yarası oluşumunu hızlandırıyor maalesef.
Anladım. Şöyle bir sorum var benim. Hastaya pozisyon verilme noktasında. Sizce bunun eğitimi alınıp mı oluyor yoksa evde aileler bunu kendisi yapabilir mi? Yani huzurevi desteği olmadan.
Normalde tamamen tecrübeli ya bakım evleri tarafından ya da tecrübeli bakım elemanları tarafından, hemşireler tarafından yapılması gerekir. Çünkü hastanın bası gelecek yerleri belirli bölgelerdir.
Hı hı.
Atıyorum başın arka kısmı, dirsek kısımları, topuk kısımları, sakrum kısmı, kalçanın sağ yan pozisyondayken sağ yan kemiklerinin çıkıntılı yerlerinde yara oluşması. Bunlar evde bakım veren bir misafir yakını için maalesef bilinemeyen durumlar olabilir.
Bayağı teknik.
Ve bize de kuruma yatış yaptığımız misafirlerde sık sık karşılaştığımız problemler. Havalı yatağı bilmeyen aile yakınları olabilir. Havalı yatak konusunda desteklenmeli. Pozisyon verilirken sağ yan, sol yan, sırt üstü, yarı oturur, normal oturur. Bu pozisyonlarının verilmesi gerekir. Özellikle bazı hastalarımızda pozisyon verilirken ara çarşaf serilip çarşafla birlikte yani sürtünerek ya da yukarıya kaldırır şekilde değil, hastanın cildine ya da tahriş olmasını engellemek için ara çarşaflarla birlikte iki personelin bir arada tutup kaldırıp ya da o şekilde pozisyon verilmesi gerekmektedir.
Yani bayağı bir Pardon.
Ayrıntılı ve teknik gerekiyor maalesef.
Teknik bir konu olduğu için eğitim şart diyorsunuz.
Evet, eğitim şart.
Anladım.
Bilir kişi tarafından yapılması gerekmekte. İşlem yapılırken hastaya doğru bir işlem yapayım derken aile yakını hem kendine zarar verebilir hem de hastanın vücut tahrişi ve topuk kısmı, sakrum kısmının bir tahrişine sebebiyet verdiğinde bunun önüne geçemeyebilir.
İstenmeyen sonuçlar doğurabilir.
Evet, yani unutmayalım şöyle, yatak yarası oluşumunu engellemek yatak yarasının tedavisini yapmaktan çok daha kolay.
Anladım, teşekkür ederim. Çok kapsamlı cevaptı. Sonraki soruma geçiyorum.
Tabii ki.
Yatak yaralarını önlemek için sizce ne gibi önlemler alınmalı bu süreçte?
Evde bakımına devam edilecekse profesyonel bir bakım olması gerekir. Ama evde bakımı çok zor ve ağır bir süreç olduğu için bakım merkezlerinin tercih etmelerinde çok büyük fayda var. Yatak yarasının oluşmasını önlemek için misafirlerimizde ya da evde bakılan misafirlerin aile yakınlarında bu gibi durumlarda alt bakımı gerekiyorsa devamlı sık sık alt bakımlarının mutlaka kontrol edilmesi gerekir ve vücudun altının ıslak kalmamasına özen gösterilmelidir. Mutlaka kuru tutulmalıdır. iki saatte bir pozisyon verilmeli ya da hastanın cilt durumuna göre gözlemlenip saatte bir, üç saatte bir mutlaka sık sık pozisyon verilmesi gerekmektedir. Kızarıklık oluşması gibi durumlarında da koruyucu bariyer kremler kullanılmalıdır. Vücudun mutlaka her bölgesi kuru ve nemli bırakılmalıdır ve cildi bu şekilde yatak yarasına karşı önlenmesi gerekir.
Yatakta yatış pozisyonunda hangi faktörler göze alınmalı sizce?
Tabii şöyle, hastalarımızın pozisyon şekilleri var. Bunlar sağ yan, sol yan, yüzüstü, yere oturur. Biraz önce de söylediğimiz gibi belirli pozisyon çeşitlerimiz var. Bu pozisyonlarda mutlaka hastamızı sırt üstü yatıracaksak kollarının altından ve bacak arasından yumuşak ve pamuklu çarşaflar ya da yastık yüzleriyle birlikte serilmiş kılıflar kullanılmalıdır.
Evet.
Bu şekilde destek verilmeli. Başın yüz sırt üstü yattığımızda başın boyun kısmını, dirsekleri, topuk kısmının yer açılımını engellemektedir. Sağ yan pozisyona çevirdiğimizde ya da sol yan pozisyona çevirdiğimizde alttaki bacağın biraz kıvrımlı olması, üstteki bacağın daha böyle kırk beş doksan derece açıyla bükülüp arasına yastık konulması, daha sonra sağ kol kısmının çıkartılarak alttan yastıkla desteklenmesi gerekmektedir. Ayrıca yatan hastalarda eller, avuçlar belirli hareketsizlikten dolayı kasılmalarını önlemek gerekir ve bu gibi durumlarda da eline top gibi ya da hani eline koyduğumuz bazı materyallerle elinin kapanmaması gerekmektedir. Kulak en büyük risklerden bir tanesi yatak yarası oluşumunu engellemek için oraya bazı materyaller ya da yastıklarla desteklenerek yatak yarasını önlemek gerekmektedir.
Ne gibi materyaller kullanabiliriz kulak yarası için sizce?
Şöyle, bizler kurumumuzda belirli materyaller kullanıyoruz. Kendi yapımımız özel, yani spançlarla yuvarlak pozisyonda onları hazırlayıp kulağının yan tarafına koyulup kulağın yerle, yani o yastıkla temasını engellemesini sağlayabiliyoruz.
Ya çok teknik bir konu olduğu için ben çok aralara giremiyorum. Dediklerinizi gerçekten bilgilendirici ve güzel. Sonraki soruma geçmek istiyorum isterseniz.
Tabii ki.
Maalesef siz daha iyi bilirsiniz. Bazı yaşlarımız talihsiz düşmeler yaşayabiliyor.
Bunun sonucunda da kalça kırıkları ortaya çıkabiliyor. E, tabii ki bunun çözümleri burada üretiliyor. Bunun için bir sorum var size.
Evet.
Kalça kırıklarını önlemek için burada ne gibi önlemler alabiliriz? Yatağa yatış pozisyonunda ve yatağa bağımlı hastalar için.
Amacımız tabii ki kurum olarak, yani tüm kurumlar olarak eminim ki bu kalça kırığını önlemek. Bu gibi durumlarda zaten denge çalışmaları, yürürken bazı önlemlerin alınması ya da kasların ve hareketlerin daha aktif olmasını sağlamak için kurumumuzda çalışan fizyoterapistlerimiz belirli aktiviteler yaptırıyor. Hem grup egzersizi hem bireysel egzersizleri katılıyor. Ama biraz önce de dediğiniz gibi maalesef talihsiz bir olayla karşılaşılıp da kalça kırığı oluşan misafirlerimizde belirli tedaviler uygulanıyor.
Evde de yaşanabiliyor bu tarz olaylar maalesef ki.
Evet, yani evde yaşanılıp buraya ameliyat sonrası bakım için gelen birçok misafirimiz var. Bu misafirlerimiz de hastane sonrası gelip ameliyat sonra, yani kalça protezi ameliyatı olmuş, bu tür tedavileri zaten hastane sonrası bize belirtilen bir epikriz ya da yapılması gereken tedaviler doktor tarafından öneriyle geliyor. Biz burada kurumumuzda hemşire arkadaşlarımız, bakım elemanlarımız hastamızı kalça kırığından dolayı yatış pozisyonuna dikkat etmesi, kalçanın protez kısmında hassasiyetten dolayı yirmi dakika süreden fazla o durumda kalmamasını sağlaması ve kalça kırığı sonrası en az altı hafta süreyle doktorlarımızın önerisiyle bacak arasına yastık konulması. Bu gibi durumlarda tedaviyi devam ettiren süreçler. Yalnız bacak arasına yastık konulmasıyla birlikte altı hafta süreyle ayak şişliğinin önlenmesi, ağrının azaltılması, herhangi bir yatak yarası oluşumunun önlenmesine de faydası sağlıyor. Ve aynı zamanda fizyoterapistlere de zaten belirli egzersizler veriliyor. Epikrizinde de belirtiliyor. Kurum olarak da fizyoterapistlerimiz bacak hareketleri, el kol hareketlerini sağlayarak yatakta olan misafirlerimizin işte kireçlenmelerinin önlenmesi, ayaklarda, bacaklarda oluşabilecek ödemlerin azaltılması, bası yarasının önlenmesi, o süreçteyken ve yatakta olan durumda olan misafirlerin maalesef kasları eriyebiliyor. Bu gibi durumlarda kas çalışması yaparak kaslarının erimesinin engellenmesine yardımcı oluyoruz.
Ben mesela fizyoterapi ayakta yapılıyor zannediyordum. Halbuki yatağa bağımlı hastalarda da fizyoterapi oluyormuş.
Evet, yani şöyle yatağa bağımlı hastalarda da aynı ayakta olan misafirlerimiz gibi çok çok önem arz ediyor.
Hı.
Çünkü biraz önce dediğim gibi kaslarının erimesi, kireçlenmelerin olması hem yataktaki pozisyonları açısından zorlayıcı bir süreç ve yatak hasta için de ağrılı ve acı gerek, acı olan bir süreç olduğu için yatakta olan fizik tedavide ayakta olan fizik tedaviden çok daha önemli.
Evet sevgili izleyenler, buradan da fizyoterapinin önemini anlamış bulunuyorum.
Evet.
Yatağa bağımlı hastamızı yatakta fizyoterapisini uyguladık ve size dediğiniz gibi önlemlerini aldık.
Bir de bunun sonraki süreci var. Bundan sonraki süreçte yürüme yardımcı araç ve gereçlerimizi nasıl nitelendirirsiniz? Neler yapmamız gerekir?
Bunu da yine kurum doktorları değerlendiriyor, fizyoterapistlerimiz değerlendiriyor ve en önemlisi hastaneden gelen bize epikriz sonucuna göre bizler şekilleniyoruz. Bu gibi durumlarda fizyoterapistlerimiz belirliyor tüm gereçlerini. Tripod kullanılması gerekiyorsa tripod, walker kullanılması gerekiyorsa walker, baston ya da koltuk değnekleri. Bu gibi durumlarda fizyoterapistlerimiz tarafından belirleniyor. O hastanın hem iyileşme sürecine göre hem yaşadığı işte sıkıntı, mesela Alzheimer demans hastasıysa komutlara cevap veremiyor. Belki daha güvenilir tripodla yürütülmesi gerekiyor. Ya da mental sağlıklıdır, yürüyebilir. O gibi durumlarda walker yerine tripodla kullanılabilir. Ya da mental sağlıklıdır ama düşme riskinden çok daha korkuyordur. Bu gibi durumlar yaşanabiliyor. Bunu aileler evde maalesef algılamakta zorluk yaşıyor olabilirler. Hem demans olması, hem Alzheimer olması, hem işte mental sağlıklı olup bu düşme riskinden korkması gibi. Bu gibi durumlarda zaten fizyoterapistimiz hem hastamızı psikolojik olarak rahatlatır hem de o yürüme materyallerini kendisi kurum doktoruyla birlikte konuşup belirleyip hastanın yürümesine yavaş yavaş mobilize etmesine yardımcı oluyorlar.
Peki bu araç ve gereçlerimiz huzur evimizde bulunuyor mu acaba?
Tabii ki şöyle, A'dan Z'ye zaten bütün saydığım baston, tripod, walker bunların hepsi kurumumuzda bulunmakta. Aynı zamanda zaten ameliyat sonrasında da dik pozisyonda, yani çok alçak oturmaması gerektiği gibi durumlarda da tuvaletlerde yükselticilerin bulunması kurumumuzda mevcut. Tripod, walker, bunun dışında baston, bunların hepsi kurumlarımızda mevcut ve en önemlisi kurumlarımızda profesyonel fizyoterapistlerimizin olması.
Evet, üç yüz altmış derece bir hizmet demek istedik.
Evet. Evet. <laughs>
Kesinlikle. Yavaş yavaş da sonlara geliyoruz Duygu Hanım.
Evet.
Son sorumu da şu şekilde sorabilirim bence.
Tabii.
Ameliyat sonrasında hareketleri ve aktiviteleri nasıl sınırlandırıyoruz?
Onu fizyoterapistlerimiz belirliyor tabii ki kurumumuzda. Kalça kırığından gelip de buraya kurumumuza yatış yapan ameliyat sonrası misafirlerimizde alçak pozisyonda oturmamaları, yani doksan derecelik açıyla dizlerini ve o kalçayı bükmemeleri, fizyoterapistin belirli hareketlerine uymamalı, uymaları gerekmekte. Alçak pozisyonda oturdukta kalkarken zorlanmaların yaşanması, bunlar belirli sınırlandırma getiriyor. Bacak bacak üzerine atmaması, ani hareketlerde bulunma, bulunulmaması, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Sevgili izleyenler, gerçekten şu ana kadar birçok video yaptık. Bir önceki videolara göre gerçekten en çok bilgilendiğim konu bu oldu. Çünkü çok teknik bir konu. Ya ben de kendi büyüklerim için bunları öğrenmiş oldum ve çok da fayda sağladım yani kendime. Bireysel olarak teşekkür ederim Duygu Hanım. Umarım sizler de bu videodan gani gani faydalanmışsınızdır. Videomuzun açıklama kısmında bulunan iletişim bilgilerinden Duygu Hanım'la birebir görüşebilirsiniz. Eğer ki yakınınızın, annenizin, babanızın bu tarz düşme durumları var ise buraya gelip ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Aynı zamanda dediğim gibi arayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın sevgili izleyenler. Bizden istediğiniz başka videolar varsa konu olarak yorum kısmında belirtebilirsiniz. Hazırlayıp videomuzu paylaşabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan huzur altındasınız.